Bu gece sizlere sümbül çiçeğinin mitosunu anlatacağım. Apollon'un Hyakinthos'a aşkı. Romalı yazar Ovidius'un anlatımına göre Tanrı Apollon ve Hyakinthos iki çocukluk arkadaşıdır. Apollon, Sparta kralının sıra dışı güzelliğine sahip olan oğlu Hyakinthos'a aşıktır. Ancak bu aşkı kıskananlar vardır. Rüzgar tanrıları Boreas ve Zephyros gibi. Bir gün iki arkadaş diskos yani disk atma yarışı yaparlarken rüzgar Apollon'un diskini Hyakinthos'un kafasına doğru yönlendirir ve genç oğlan oracıkta ölüverir. Bu duruma üzülen Apollon, aşığının kanını bir çiçeğe dönüştürür. İşte bu çiçek hyakinthe olarak anılan sümbüldür. Beni dinlemeye devam ederseniz size her gece yeni bir mitos anlatacağım.